Arkadaşlar merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda daha önce Pickup videosuna yer vermiştik. X kasayı incelemiştik sizlerle. Bu sefer de kaplamayla karşınızdayız. Yeni gelen bir Isuzu D-Max'ımız var. Kutuya dışarıdan bakınca her şey güzel gözüküyor. Arabanın güzel güzel fotoğraflarını basmışlar dışarıya. Ama içeride durumlar o kadar da iç açıcı değil. Şöyle bir kutu açılımı yapalım. Sarı sarı D-Max'ımız gelmiş. İbo zaten ilk önce bir kendisi kaplıyor. Baktı olmadı, bana gönderiyor. Burada arabanın ağzını yüzünü biraz düzelteceğiz. Sonrasında araba projeye gidecek bizden çıktıktan sonra. Biz sadece burada kaplamasını yapıp arabanın kondisyonunu biraz daha iyi hale getirmeye çalışacağız. Şu kaplamanın sökülmesi lazım. Folyodan da tanıdım. Bu iyi bir folyo. Bizi uğraştırmayacak. Rahat rahat folyo sökümünü yapacağız. Arabanın üzerinde takılı olmayan parçaları da şu kutuda olması lazım. Öyle konuşmuştuk. Isuzu D-Max. Hep almak istediğim bir modeldi. Isuzu hastalığı da var bende. Sonrasında X kasa çıktı. Yıldızdan şaşmayalım dedik. Bunu koyduk koleksiyona. Ama gün gelir belki bir tane de bundan alırız. Güzel de bir proje artık kendimize yaparız. Sürekli yapılan arabalar hep dışarı gidiyor, dışarı gidiyor. Bizde kalıyor böyle orijinal fabrika çıkışlı arabalar. Vallahi düşünmüyor değilim bu arabayı da güzel bir proje yapsak diye. Neyse, konumuz Isuzu. Şöyle bu arabanın hareketli parça olarak dört kapısı açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle kasa kapağı da açılıyor. Kasa kapağı bayağı bir açılıyormuş. Kaputu açılabiliyor. Aynaları hareketli arkadaşlar. Depo kapağımız da açılabilir. Bu da aktif değilmiş herhalde. Şöyle içini gösterebilsek, arabanın bir kapılarını açabilsek, içeride göstermek istediğim bir detay daha var. Çoğu modelde olmayan. Şöyle kapıları açtık. Yine birçok Paudi modelinde olduğu gibi bunun da koltukları ileri geri hareketli. Ama tabii ki göstereceğim detay bu değildi. Bu aracımızın torpido gözü de açılabilmekte arkadaşlar. Arka kapıyla işimiz kalmadı. Siz belki de bu detayı hiçbir modelde görmediniz. Ben de ilk defa görüyorum canlı olarak. Torpido gözü hareketli. Bu arada aracımız V-Cross modeli herhalde. Çünkü klima paneli farklı. Şu ekranda sonradan takılmış olmalı. Neyse, biz aracımızı sökmeye başlayalım arkadaşlar. Kaplama sökülecek. Altında bizi nasıl bir kaporta boya bekliyor, onun hakkında hiçbir fikrim yok. Zımpara etmemiz gerekebilir. Farlarda da bayağı bir çalışmamız gerekecek. Şöyle lekeler var. Evet, modeli dağıtmaya başlayalım.
Şimdi bu detayları göstermesek olmazdı. Bunları unutmuşum. Arka kolçakta açılabilir. Paudi yapmış abi ya. Harbiden yapmış. Adamlar özen gösteriyor bu işe. Kasanın ayrılması çok güzel ya. Bu arabayı dağıtmak gerçekten çok keyifli. Vay vay vay. Arabada detay bitmiyor gerçekten. Şu direksiyon mekanizmasına bakın arkadaşlar. Dişlilerle dönüyor. Arkadaşlar arabayı dağıttık. Parçaları da bir kenara ayırdık. Şimdi sıra kaplamasını sökmekte. Üzerindeki kaplamayı sökelim. Yeni rengimizi açıklayacağız. Gerçi gizli olan bir şey yok. Yeşil renk. Güzel bir yeşil rengimiz var. Önce şu folyo sökme işini bir halledelim. Önceki kaplamasından kalan yapışkan izlerini temizledik arkadaşlar. Cilaladık, köpüklü suyla yıkadık, çitiledik. Şu anda yüzeyimiz tertemiz, kaplamaya hazır. Yeni rengimiz de mat satin krom yeşil olacak. Kaplamaya başlayalım. Önümüzde bir engel yok. Yüzeyimiz tertemiz.
Bang. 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 Bang.
Folyo kaplama renk değişimimiz tamam. Güzel bir işçilik oldu. Renk de çok göz alıcı bir renk. Umarım ekranlara da aynı şekilde yansıyordur. Kaplamamız tamam olduğuna göre şimdi parçalarını takıp arabayı bir doğrultalım. Birkaç işlemimiz daha olacak. Görüyorsunuz arabada yay yok. Buna çıkma bir yay uydurup orijinal yükseklik seviyesine getireceğiz. Bu arada arka tampon elimize ulaşmadı. Arabayı tamponsuz şekilde toplayacağız. Arkadaşımız bize tamponu göndermiş olsa biz onu da takardık. Sıkıntı yok. Artık kendisi eline ulaşınca takar diyelim. Şöyle bir parçaları takmaya başlayalım. Arabanın parçaları toplandı. Önlere eklediğimiz gibi aynı şekilde arkalara da yay koyduk. Yay sistemi devrede değildi. O yayın geçtiği yer orada sıkışmıştı. Sabit bir şekilde duruyordu. Orayı işte içini tıraşlayarak sistemi aktif hale getirdik. Yaylar da güzel bir şekilde çalışıyor. Önleri de aynı şekilde.
Sonuç olarak arabayı güzel bir hale soktuk arkadaşlar. Dış kaplaması yapıldı. Yeni mat satin krom yeşil rengi yapıldı. Cam filmleri yapıldı. Filmlerden sonra siyah detaylar ekledik. Şu basamağın yan kısmı griydi. Oralar siyah boyandı. Far çerçeveleri yapıldı. Özellikle sağ far camı bayağı kötü durumdaydı. Buna da iki kat bir pasta attık. Farı kurtardık gibi. Şurada leke gibi gözükse de leke değil arkadaşlar. Burada bir çatlak var. O yüzden böyle kötü bir görüntü var. Her neyse yine bunları far çerçeveleriyle kapatmaya çalıştık. Etrafı siyah olduğu için farlardaki hataları örtebiliyor diyebiliriz. Panjuru boyadık. Simli bir boya kullandık burada. Panjur önceden boyanmış olduğu için ve yapılan boya o kadar iyi olmadığı için şu anki görüntüsü de o kadar güzel gözükmeyebilir. Yani sıfır gibi durmuyor. Bunun ben de farkındayım. Ondan sonra evet, arka tamponumuz yok demiştik. Arabanın arkadan görüntüsünü alamayacağız gibi bir şey. Tamponsuz bayağı boş duruyor. Artık araba kendi yerine, evine gidince orada takarlar. Arka kapı da aynı şekilde. Kapının da parçaları yok. Şurada iki tane pimi olması lazım. Onu da kendisi takar diyelim arkadaşımız. Kapı da bu şekilde şu anda. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Birazdan modelin çekimini yapacağız ama ortam olarak ortamı biraz değiştirmemiz lazım. Bu modeli biraz böyle doğaya çıkarmamız lazım. Öyle bir yer ayarlayabilirsek güzel çekimler olacaktır. Aynı zamanda X kasamızı da çıkaracağız. Biz çekim hazırlıkları yaparken siz de videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Görüşlerinizi de aşağıda yorum olarak bekliyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten. Kötü yorum yapan arkadaşlar da yapın. Onları artık aldırış etmiyorum. Sıkıntı yok. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.